<sighs> Ya işte böyle. İşte o çatı ustasına benzeyen bir adam her gece rüyalarıma giriyor. Her gece bana bir kabus oluyor.
Ah canım ya.
O rüyana giren adam seni kız kardeşiyle evlendirmek istiyor yani, öyle mi?
Evet. Ya hayır diyorum. Hayır. Hayır. Ben rüyamı seviyorum diyorum. Onu ölesiye seviyorum diyorum. Ben başkasıyla evlenemem diyorum.
Ah, Sarpişkom.
Sonra, sonra elindeki o çekici kafama indiriyor, benim beynimi dağıtıyor. Ben böyle haykırarak uyanıyorum.
Elinde keserli adamı da görünce tabii.
Evet anneciğim. İşte o kabusla gerçek birbirine girdi. Karıştırdım her şeyi.
Ah hassas ruhlu Sarpişkom benim. Yalnız resmen travma yaşamış, farkında mısınız? Ha?
Yalnız bir şey soracağım. Gerçekte o rüyana giren adamın kız kardeşiyle evlenmeyi kabul ettin değil mi?
He. Ama...
Hı.
Ama eğer ölürsem bir daha rüyamı göremem diye. O yüzden korkmuşsun.
Nasıl seviyor beni ama görüyor musunuz? Ah Sarpişkom benim. Canım, canım, canım. Oo. Travmatik aşk o. Oh, canım. Hı.
Gel. Gel Nurhancığım gel. Ben de bölge müdürümüze verimliliğimizdeki artışı anlatıyordum. Ee, sen de mali çerçeveyi aktarırsan sevinirim.
Biraz hızlı olsun lütfen. Vaktim çok sınırlı da.
Tabii efendim, başlıyorum müsaadenizle. <clears throat> Efendim, şubemizin kârındaki artış genel görünümüyle grafikteki gibi seyretmiştir. Bu verimliliğin artışındaki en büyük pay segmentasyonda yaptığımız yeni ayarlamalar olmuştur efendim. Müşteri popülasyonumuzun yapısı gereği bireysel segmenteye ağırlık vermek durumunda kaldık. İşte sonuçta işte grafikte gördüğünüz gibi işte.
Çok basit bir grafik bu. Ben daha komplike bir şey beklerdim doğrusu.
Onu söyleyecektim efendim. Ee, evet Nurhan, neden bu kadar basit bir grafik hazırladın?
Neden olacak? Arkasına saklanmak için aceleyle uydurdum. Çünkü Çünkü gerçeğin kendisi bu kadar basit çünkü efendim. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki şubemizin verimliliğinin artışında alt kadronun katkısını yadsımayalım lütfen.
Şu ısrarla talep ettiğiniz bütçe artırımı konusuna geliyoruz galiba.
Ee, evet efendim. Uzun zamandır tasarruf tedbirleri nedeniyle alt kadromuza bir zam artışı yapamadık.
Eğer izin verirseniz grafik üzerinde birkaç örnek vererek daha net açıklamaya çalışayım.
Buyurun.
Şimdi efendim, burada tarihlerimizi görüyorsunuz. İki
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.